Göze belki.
Hata dediler, yaptıramadım. Zaten o sağ olsun, bilemiyorum daha. Az çıkma dedi, az çıkma dedi, aklıma gelmedi. Olmasa yapıyor. İçime çalış. Dedim, katamadım. Olmadı. Nerede kimliği ver?
İşte nefes darlığı var.
Nefes darlığı.
Evet, bağırsak dönmesi var, şey var. Kalp var bende.
Sürekli yatıyor musun amca böyle?
Böyle yatıyor.
yirmi seneden beri böyle.
Böyle yatıyor, böyle yatıyor. yirmi seneden beri.
Çıkıp dolaşamıyor musun?
Dolaşamıyorum pek. Koluna moluna yapılırsa belki o zaman şey yapıyor, hemen hemen çıkıyor ya. Emekli emekli. Emekliyim. Emekliyim ama para yetmiyor ki. Uşak okuyor bir yandan, odun bile alamadık.
Nasıl ısınıyorsunuz?
Dağdan götürüyorlar, ormandan.
Nefes darlığı, kalp sıkıştırması, bronşit, zatürre, sarı kesim taş, ameliyat, gözleri ameliyat yaptıramıyoruz.
Çal Evde sürekli yatıyor bu şekilde.
Devamlı yatıyor. Ev anara kolundan tutuyor, öyle çıkarıyoruz. Nereye giderse gitsin kolundan tutup öyle gezdiriyoruz.
Odun, kömür gibi ihtiyaçlarını nasıl karşılıyorsun?
Odunu çeke çeke götürüyorsun ormandan.
Kendi başına.
Şu sopa borusu gibi odun taşıyorsun. Oğlan yolları koyan, oğlan gidiyor almaya götürüyor. Başka çarem yok çünkü. Bartın'dan ambulans geliyor. Ambulans uşağı telefon açıyor. Komşular açtırıyorum bazen. Açıveriyorlar, ambulansa yolluyor. İmkanı yok, çarem yok. Git hastane, gel hastane, cumartesi pazarımız yok.
Sürekli hastaneye gitme ihtiyacınız oluyor değil mi amcadan dolayı?
Devam, devamlı. Arabayı da borcuna biniyoruz. Ay başına veriyor uşak. Bazen dört beş ay veremiyoruz. Güç yetmiyor çünkü. Araba tutmak zorunda kalıyorsun. Safra kesesinde taşların üstünden ameliyat olamıyor. Bütün çok fena sancı oluyor. Bayı, bazen bütün bayılıyor. Üç kere düştü hayvanı, dört kere düştü. Olduğu yerde kalıyor. Aynı ölmüş gibi içeri çekiyor, sürgü gibi. Ben ayaklarından atıyorum. Oğlum kollarından kaldırıyor. Devamlı böyle. Devamlı böyle kucağına taşıyoruz.